Aytekin single çıkartıyormuş.
Ne? Şaka yapıyorsun.
Ve böyle de bitmiyor.
Gerçekten.
Banu da beste yazıyormuş.
Yani benim bu grubun içinde ne işim var? Söyle yani bana biri bunu açıklasın yani. Biri single çıkartır.
Doğru mu? Banu?
Biri yazar. Ben kuaförüm. Yani makyözüm. Ben anlamıyorum. Ben bu grupta ne işim var benim? Sen şarkı sözü mü yazıyorsun?
Evet.
İyi yapıyorsun evladım.
Sen yaz ama söyleme.
Fransızca mı, İngilizce mi?
Türkçe.
Ha.
Fransızca.
Prenses şarkısı yazıyorum.
Aytekin'e prenses şarkısı mı yazıyorsun?
Yok, ben kendim single çıkaracağım.
Hayda.
Sen kendin okuyacaksın.
Buradan yetkililere sesleniyorum. Benim bu dramımı kim görecekse bir müdahale etsin.
Sana da film çekilir bu dramın üstüne.
Allah
Ben single çıkarınca dinleyecek misiniz?
Acıların kadını.
Hayır.
Asla.
Asla.
Fransızca söylersen ben dinlerim.
Banu şaka yapıyorsun.
Fransızca söylesem de mi?
Ben hemen alıp geleceğim imza almaya.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Ya demeyin böyle, inanıyor.